Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyayı yok etme oyununa devam ediyoruz. Ee, en son gör, bildiğiniz gibi Kore kısmını almıştım. Almıştık. Ee, şimdi de şu askeri şeyi bekleyeceğiz. Tamam. Şimdi hepsi beş yüz olduğuna göre Asya'yı biraz bir almaya devam edelim. Avustralya'ya kadar geldik. Aa. Hı. Şimdi son yer burası. Kore tarafında. Şimdi orayı da alacağız. Burada Japonya'yı da aldım. Aldık. Japonya'yı videoda aldım mı hatırlamıyorum ama Japonya'yı da aldım. Şimdi e, bunlar burada şey, şey yaparken ben burada gene oyunu bilmeyenler için gene tanıtacağım. İşte bu şuradaki gördüğünüz gibi bir tane dünya ve kral tacı var. Onu tıkladığımda kaç tane e, ülkeleri, aa bak mesela Gana'da şu demir ne oluyor biliyor musunuz? Demir tam olarak e, olmamış, yükseltilmemiş. Ekonomi oradan az geliyor. Şimdi onu bulup onu altın yapacağım. Bakın diğerleri gibi. Ve şu anda evet, istediğim oldu. Nerede Kore? Heh. Hem Kore'yi aldım, hem de şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ni al alabileceğim. Evet. Şimdi hemen burada yükseltiyorum. Kore'yi aldığım için şu anda hepsi sıfır gördüğünüz gibi. Yükseltelim. Tamam. Şimdi nasıl alacağını direkt diyeceksiniz. Göreceksiniz. Şu anda bir şeyim doldu. Nükleer bomba. Şunu da yükseltelim. iki yüzlendi, tamam. Aa evet, daha buralar duruyor. Amerika Birleşik Devletleri'ni mi atsam yoksa buraya mı atsam? Acaba?
Amerika tarafına da atabilirim. Bakın bu Amerika Birleşik Devletleri gördüğünüz gibi beyaz değil, sarı. Pardon. Ee, neden sarı? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri şu anda dünyanın en iyisi olduğu için. Şimdi e, büyük ihtimalle Afrika yerlerine doğru o olmuştur. Hani bir tane demir yer vardı ya, onu şu anda görmesini istiyorum, görmenizi istiyorum. Nasıl olduğunu ama şu anda bulamıyorum. Evet. O kadar fazla yer aldık ki artık hangi yer hangi yer değil bulamıyorum şu anda. Avustralya zaten onun değil. Bu olabilir ama değil. Japonya zaten değil. Kore ve şey... Evet. Neresi ya? Bulamadım. Neyse. Şunları devam edeyim yükseltmeye. Ee, bunlar para ge- gelene kadar ben de şöyle sizlerle konuşayım. Ee, şimdi biliyorsunuz ki Fortnite eventi olacak. Ee, Salı günü saat on ikide. Belki oynayabilirim, belki oynayamam. Oynarsam e, canlı yayın açacağım. Sö- söylemek isteyeyim. Ee, şey, şimdi ben O B S'den çekemiyorum çünkü önceki videomda da bahsetmiştim. O B S şu anda çekemiyorum. Bu yüzden telefondan yapmaya çalışacağım. Görüntü kalitesi bu yüzden kötü olabilir. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi hepsi beş yıldız. İşte bu. Bakın yedi, üç, iki, yedi yüz otuz iki. yedi, üç, iki. Devam etmek için tıkla. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri, Meksika, Brezilya, Almanya, İtalya, Birleşik Krallık, Fransa ve Kanada. Ben buradan Amerika Birleşik Devletleri diyorum. Devam et diyorum. Bu düğmeye basıyorum. Bastım. Ve şu anda nükleer bomba kalkışını yapıyor. Şöyle yapalım. Ha bu arada bizim burada horoz var. Sesi geliyorsa yapacak bir şeyim yok. İşte gidiyor. Ve Amerika'ya düşüyor. Düştü. Ben sallandırmadım. Telefon kendi kendine sallandı, oldu mu bilmiyorum sizde de. İşte bakın şimdi bak. Uçakları, askerleri düştü. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne saldırıyorum.
Ve şu anda video seyrederek e, gene gene bir nükleer bomba alabiliyorum. Yapalım mı? Ama birkaç saniye veya dakika şey yapabiliriz. Bilmiyorum. Ben alayım. Sonra bu nükleer bombayı da diğer videoda harcarız. Ve şu anda Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye aittir. Ve şu anda şöyle Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru videomuzu kapatalım. Biliyorsunuz ki burada Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünkü videodan da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.